Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine bir bitenler videosu paylaşacağım. Biten ürünlerimi paylaşıp yorumlayacağım. Bu sefer daha farklı ürünler var. O yüzden daha güzel bir bitenler videosu olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. İçerisi çok sıcak. O yüzden böyle birkaç yeri açtım. Ses gelmesin diye bir şey çalıştırmak istemedim. Dışarının sesi geliyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Yine benim şöyle bitenler sepetim yanımda ve bir bu kadar daha ürün de şöyle yerde duruyor. Hemen başlıyorum. Şimdi ilk olarak farklı ürünlerden başlayayım diye düşünüyorum. Aynen, ilk olarak farklı ürünlerle başlayayım. Sonraki ürünler zaten benim her zaman klasik olarak bitirdiğim ürünler. İlk olarak şunlar şöyle gözüme çarptı. Isana'nın bir tanesi epilasyon jeli, bir tanesi de epilasyon tıraş köpüğü. Şöyle göstereceğim. Bunlar için şunu söyleyeceğim. Roaccutane videolarında özellikle bu epilasyon olayını konuştuğumuzda DM'den en çok aldığım soru şu oluyor. Tıraş değil, jilet alerjim var. Hani ne yapabilirim? İşte kaşıntı oluyor, kızarıklık oluyor. Bence öncelikli olarak illaki böyle bir ürün kullanmanız gerekiyor. Köpük de olur, jel de olur. İkisi arasında zaten çok büyük bir fark yok. Sıktığınız anda ikisi de aynı forma dönüşüyor. Ben bunu da çok beğendim. İkincisini aldım hatta. Bunu geçen seneden beri kullanıyorum. Bir de bunun mor ambalajlı bir yani herhalde daha kokuluydu. Şu an hatırlayamadım ne olduğunu ama orman meyveli falan olabilir. Öyle bir çeşidi çıkmıştı. Onu da aldım. O da çok güzel. Bu ürünleri kullanabilirsiniz. Diğer köpüklere göre gerçekten daha uygun fiyatlı. Bunu en son sanırım 38 liradan almıştım. Ya da 40 küsür de olabilir ama yok yok 38 lira falandı. Bunu da en son yine birkaç gün önce 55 liradan aldım. Tabii ki çok çok uzun zaman gitmiyor. Çok sık kullanıyorsanız ama idare eder. Yani fiyatlarına göre gayet başarılı. İkisi de gerçekten bu arada bayağı başarılı. Eğer ki böyle bir işte jilet alerjiniz varsa kesinlikle bu tarz bir ürün kullanın. Asla böyle bir şey olmayacak. Devam etmeyecek yani bu alerji durumunu söyleyeyim. Çünkü benim de vardı. Gerçekten çok iyi geliyorlar. Bu zaten aloe veralı. Bu da içerisinde badem yağı, E vitamini ve aloe vera varmış. Bunun da yine aynı şekilde. Bu çiçek kokulu falan ve jel olarak geçiyor. Bu biraz daha büyük. 200 ml. Bu da 150 ml. Dediğim gibi aralarında çok büyük bir fark yok. İkisi de gayet güzel. İkisini de tercih edebilirsiniz. Şöyle elime Softly'ın şeyi geldi. Kutusu geldi. Ben bunu eski süngerimi de koydum. Artık en son yıkamamıştım ve süngerim şu halde. Ama güzel bir şekilde yıkasaydım gerçekten kullanabilirdim. Çok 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 iyi bir sünger. Onu daha önce de zaten hani söylemiştim. Ben daha önce farklı süngerler kullanıyordum ama Real Techniques'ler vesaire vesaire. Gerçekten en iyisi bu. En sonda sanırım 200 liradan almıştım. İndirimli olarak şu an fiyatı 260 lira. İndirime girdiğinde bence Net bir şekilde o para bu süngere verilir. Hem çok uzun zaman kullanıyorsunuz hem de her kullanımdan sonra güzelce yıkadığınızda kesinlikle leke tutmuyor. Hani şunun şöyle olduğuna bakmayın, ben yıkamadım. Şuralar falan da hep benim hatam. Yani böyle tırnağımı geçire geçire artık en son kullandığım için bunu kesinlikle alın. Yani benim favori makyaj süngerim kesinlikle SoFly. Daha bundan sonra da gerçekten değiştirmeyi düşünmüyorum yani. Daha iyisi olduğunu düşünmüyorum bu fiyatlara. Gelelim bir nemlendiriciye. Bundan bir tane daha bitirmiş olmam lazım ama acaba size bir önceki bitenler videosunda gösterdim mi? Herhalde göstermişimdir diye düşünüyorum. Cream Co'nun nemlendiricisinden bir tane daha bitirdim. Yenisini de açtım. Gerçekten çok başarılı. Çok seviyorum. Yani ne diyebilirim bilmiyorum. Hakikaten son zamanlarda kullandığım en güzel nemlendirici. Tüm cilt tiplerine uygun olduğunu düşünüyorum ama yağlı ciltler, hani çok yağlı ciltlere hiçbir şey çok uygun gelmiyor. Her zaman daha böyle parlak ve ürün biraz daha böyle dışarıya nasıl diyeyim, kusuyormuş gibi oluyor. Daha böyle matlaştırıcı bir nemlendirici belki kullanılabilir. Daha hafif diyeceğim ama bu da hafif, daha az miktarda kullanılabilir. Onun dışında bence yine tüm cilt tiplerine uygun bir nemlendirici. Ben böyle bayıla bayıla hakikaten kullanıyorum. Çok sık da böyle nemlendiricilere takıp hani sürekli aynı nemlendiriciyi almam ama bu şu anda hakikaten favorim ve yine 3. ya da 4. paketini de açtım. Şimdi gelelim şöyle yine bir kutu göstereceğim size. Çünkü bunun maalesef birkaç kullanımda o cam şeyini, kutusunu kırdım. Maalesef ki kaş vaksını kaybettik. Bundan kesinlikle ben bir daha bir daha alırım. Louis Bien'in şu kaş şekillendirici wax'ı. Bu bildiğiniz hani kutuda olanlardan, şöyle anladınız zaten. Ben bunu çok beğendim. İnanılmaz güzel sabitliyordu. Hiçbir şekilde beyazlık, kalıntı vesaire bırakmıyordu. Ürünün böyle kendi yapısı da çok güzeldi. Maalesef düşürdüm ve kırdım. Ama dediğim gibi elimdeki ürün bitince gerçekten bunu alabilirim. Çok yüksek bir fiyatı da yoktu diye hatırlıyorum ve uzun sürede gidiyor bu kavanozdaki ürünler. O yüzden hani şunu göstereyim. Bunu kesinlikle kesinlikle alabilirsiniz. Çok başarılıydı. Onu da göstermiş olayım. Hemen bir başka Louis Bien ürününe geçelim. Şimdi bu ürünle alakalı ben yorumlara baktığımda mini bir video görmüştüm bu arada bir tane de. Bu ürünün yapısıyla bana gelen ürün bu PR'dı, yani marka hediyesiydi. Bendeki ürün bayağı krem formundaydı. Ama normalde bu su gibi bir ürünmüş. Ve benimki krem olduğu için çok çabuk bitti. Orayı anlayamadım. Sanki yapısında bir farklılık vardı. Ama ben bu üründen bir daha alacağım. Ürünün ne olduğundan bahsedeyim. Bu epilasyon sonrası nemlendirici bakım sütü olarak geçiyor ama aynı zamanda da tüy azaltıcı. Yani işte jilet yaptınız ya da işte lazere gittiniz vesaire. Ardından bunu sürüyorsunuz. 4 gün boyunca sürekli kullanıyorsunuz. Bu ürünün bir tüy azaltma etkisi var. Ya da işte geç çıkarma ya da yumuşak Gibi kılları bir etkisi var. Hakikaten ben bunu deneyimledim ve çok başarılı buldum. Açıkçası beklediğim bir şey değildi. Instagram'dan da söyledim. Hani şaşırıyorum etkisine diye. Ama çok çabuk bitti bendeki. Ve gördüğüm kadarıyla da diğer işte videolarda ve yorumlarda gördüğüm kadarıyla su gibiydi o ürün. Bendeki bayağı yoğun bir kremdi. Benim böyle hani 2-2,5 haftada bitirdiğim bir ürün oldu. Bir de ben 4 günden fazla üst üste kullandım. Gerçekten de daha az tüy çıkarıyor, daha az kıl çıkarıyor, daha yumuşak bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Çok beğendim. Ama ekonomik bir şey mi? Değil. Çünkü fiyatı şu boyuttaki bir ürün için çok da uygun değil. Ama bunu bir kez daha deneyeceğim. Çünkü ürünün yapısında bir farklılık var gibi. Bundan satın alacağım ben. Ürünü beğendim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kullandıysanız, işe yaradıysa kesinlikle bekliyorum. Özellikle mesela lazer sonrası çok başarılı olacağını düşünüyorum. Hani jilet de zaten sürekli çıkıyor da lazer sonrası falan çok daha böyle uzun süreli şeyi olabilir. Şimdi bir bakayım farklı neler var. Şöyle rimellerle gidelim. Bir tane daha şu Sky High'dan bitirdim. Bu benim kesinlikle favori rimelim. Bence en iyi rimel. Onun dışında da Maybelline'in yine şu Surreal, hiç sevmediğim. <laughs> Yani güzel bir maskara ama kesinlikle abartıldığını düşünmüştüm. Denedikten sonra da yine aynı şekilde ve gözümde hassasiyet yaratmıştı benim. Sonra ben bunu hani acaba sadece bende olan bir şey mi ya da işte Roaccutane'dan dolayı egzama problemi vardı ya, o yüzden mi kaynaklanıyor diye anneme verdim. Annem de aynı şeyi söyledi. Sonra sizlerden de birkaç yorum geldi. Herhalde bir tık öyle bir problem var bu rimelde. O yüzden bunu etkisini beğenmiştim ama sevmedim. Yani bir daha kesinlikle almam. Benim favorim Sky High. Bu yani muhteşem bir rimel. Şöyle göstereceğim fırçasını. Bunu denemediyseniz kesinlikle bunu deneyin. Ama bunun pembesi değil. Siyahı çok daha iyi. Ben hep siyahını alıyorum. En iyisi bence siyah. Biraz bilindik ürünleri göstereyim. Şöyle Elips'in kapsüllerinden bitirdim. Eskiden favorim şu pembe olandı. Şimdi şu sarıları da çok beğeniyorum. Pembe olanın etkisi, etiketini çıkarmışım ama yanlış hatırlamıyorsam bu daha besleyici bir etkisi vardı. Daha yumuşak bir saç vaat ediyordu. Bu da yumuşak ve parlak bir saç vaat ediyor. İkisi de gerçekten böyle çok başarılı. Ben çok beğeniyorum. Her zaman da alıyorum. Ve Rossmann'a bunların işte siyah saçlar için olanı gelmiş. Mor olan neye yarıyordu onu bilmiyorum. O gelmiş. Hani siyahı, moru vesaire. Farklı çeşitleri de var. Oradan alabilirsiniz. Bugün birazcık şey konuşuyorum değil mi? Ruhsuz gibi. <laughs> Çok sıcak, ne yapayım? Şöyle bir tane Isana'nın en sevdiğim yine asetonsuz oje çıkarıcısını bulursam buraya koyarım. Sanırım biraz içerik de değişmiş. Bunda işte biyotin vesaire var. Onda argan yağı vardı. Ama şeyi aynı yazıyordu işte. Kayısı çekirdeği yağı falan yazıyordu. Yani aynı ürün. Şu an indirimli olarak sanırım 55 lira.
Ben bunu çok beğeniyorum. Hakikaten tırnaklarınızı böyle uzatmak istiyorsanız bu tarz bir ürün kullanabilirsiniz. Çünkü asetonlar yıpratıyor. Bu asetonsuz olduğu için de çok az bir yıpratma oluyor bence. Ya da olmuyor bile, bilmiyorum ama bence çok başarılı. Bir tık yüksek fiyatlı gelebilir ama kesinlikle işe yaradığını söyleyebilirim. Ve bu arada gerçekten de koyu renk ojeleri de her türlü ojeyi de çok çok iyi çıkarıyor. Şöyle bir tane daha aseton göstereceğim. Bu da sonunda bitti. Gratis'in bir indiriminden almıştım. Berry'nin asetonu. Bu da güzel. Bu da gayet iyi çıkarıyor ama benim favorim Isana kesinlikle. Bundan bir daha zorunda kalırsam alırım. Bulamazsam Isana'yı o zaman alırım. Çok da hani böyle şeyi değilim. Hayranı olmadım açıkçası. Şöyle Garnier'in normal klasik misel suyunu bitirdim. Bunu çok çabuk bitiriyorum. Çünkü göz makyajında özellikle böyle bir şey kullanıp ardından hemen yağ bazlıyı kullanıyorum. İşte su bazlıyı kullanıyorum. Ya her zaman bir misel su kullanıyorum. 3 aşamalı temizlik falan yapıyorum daha doğrusu. O yüzden çok çabuk bitiyor. Ve yine bir Urban Care Tonic bitirdim. Bunu da yine artık çok daha fazla kullanıyorum. Öncesinde sizinle paylaştığımda, yani geçen sene özellikle daha çok şu bölgelere, benim şu bölgelerim problemliydi. Oralara daha çok uyguluyordum. Ve o zaman gerçekten çok uzun süre kullanıyordum. Yani 5-6 ay <laughs> bir tanesini kullanmış oluyordum. Şimdi böyle saç dibimde bir problem olmadığı için, egzama vesaire öyle bir problem olmadığı için ve ürün gerçekten çok iyi geldiği için bayağı bol kullanıyorum. Yani her duştan sonra bayağı sıkıp şöyle masaj yapıyorum. O yüzden 1-1,5 ayda bitiriyorum. Biraz herhalde son dönemde fazla kullanmış olabilirim ama çok ciddi etkisini gördüğüm bir ürün. Belki bir ara ara veririm. Şimdi bir tane de Isana'nın şöyle kuru şampuanını bitirdim. Bunu da çok seviyorum. Biliyorsunuz bayağıdır alıyorum. Uzun süredir böyle büyüğünü bulamıyordum. Hep küçüğünden alıyordum. Yine büyüğüyle devam ederim. Bence çok güzel bir kuru şampuan. Beyazlık bırakmıyor ve saçın yağını güzel emdiğini düşünüyorum. Ama memnun kalmayanlar da var. Bilmiyorum, ben çok seven taraftayım. Her bitenler videosunda görüyorsunuz. Bence güzel bir ürün. Bu küçüğü şu an herhalde 75-80 lira civarında ve çok bereketsiz. <laughs> Haberiniz olsun. Hani çok sık kullanıyorsanız küçüğünü almayın. Hemen bitiyor. Şöyle bir diş macunu bitirdim. Dermokil'in diş macunu. Bunları ben çok seviyorum. Özellikle aft vesaire probleminiz varsa çok iyi gelen diş macunlarından. Bu da aklınızda bulunsun. Killi macunlar. Güneş kremi olarak yine herhalde ilk bitenlerden de şöyle sararmış kremden kenarları. Bu benim kesinlikle favori güneş kremim. Dün hatta bir mesaj aldım. Bir takipçi arkadaşım almış. Çok çok beğenmiş. Kesinlikle çok iyi. Denemediyseniz bence bunu mutlaka alın. Hatta ben şöyle düşünüyorum. Bundan ben tekrar alacağım. Şimdi benim denediğim farklı güneş kremleri var. İşte Kore güneş kremleri vesaire. Hepsini bu arada çok beğendim. Günlük olarak kullanım için çok başarılı. Fakat dün mesela çok yoğun böyle güneşin altında bıraktım kendimi. Çok kızıyorum. Yenilemeyi de birazcık böyle geciktirdim ve şuralarım kırmızı oldu. Yani bayağı kızardı. Şimdi umarım hani böyle bir leke kalma durumu vesaire olmaz. Ama şeyi düşündüm. Hani o kremler Çok böyle güneşin altında durmak için değil ama bunu sürdüğümde mesela hiç böyle bir problem yaşamıyordum. İşte diğer ya da CeraVe'de vesaire. O yüzden gerçekten hani tekrar buna döneceğim. Özellikle yoğun güneş altında kaldığım zamanlar için çok başarılı. La Roche-Posay'in bu sıvı, bayağı likit olan güneş kremi biliyorsunuz en popülerlerinden bir tanesi zaten. Bunun yağlı ciltler için olanı da var. Bence o da çok iyidir. Yağlı ciltliyseniz ona bakabilirsiniz. İncecik kuru ciltler için de iyi. İşte normal karma ciltlere de uygun. Ama dediğim gibi yani hani Kore kremleri çok güzel. Çok başarılı buluyorum. Yani makyaj altında falan harika. Korumaları da güzel ama çok uzun saatler tabii ki kalmak için değil. Hani bunlarda da tabii ki yenilemek gerekiyor. Yanlış anlamayın ama onlarda daha çabuk sanki o etki gidiyormuş gibi geldi bana. Dün bayağı kızarıktım çünkü. Şöyle bir tane Isana'nın Super Soft bu sevdiğim pamuklarından bitirdim. Isana'da, Rossmann'da pamuklarda indirim vardı. Hala devam ediyor mu bilmiyorum ama fiyatlar bayağı iyiydi. 15 liraya falan inmişti pamuklar. Aklınızda bulunsun. Şöyle bir tane makyajımda kullandığım bu kulak temizleme çubukları var. Bunu herhalde aktüel zamanı BİM'den almışımdır diye düşünüyorum. Bir tane onu bitirmişim. Makyaj için bazen özel olanlarından alıyorum. Bazen de direkt bunlardan alıyorum. Yani çok bir farkları olmuyor. Kaş ürünü olarak her zamanki Light'ın bu 160 numara olması lazımdı. Chocolate Brown mıydı? Herhalde ismi öyleydi. Bu kalemi bitirdim. Favori kalemim. Çok seviyorum. Bir tane de kaş sabitleyici olarak videoda denemiştik. Revolution'un bu stick formda bir kaş sabitleyicisini almıştım. Şu an tabii ki gösteremeyeceğim. Ürünü bayağı bitirdim. Ama anladınız, şeffaf böyle sürüp arka tarafında da bir fırça vardı. Kırıldı. Onunla da sabitliyordunuz, tarıyordunuz. Ben bu ürünü beğendim. Sabitlemesini de çok beğendim. Çok sert kaşlar için değil tabii ki. Ama hani bir daha alır mıyım? Almam. Çünkü hem çabuk kırılıyor hem bereketli değil. Yani sadece şey olarak güzel mesela. Atıyorum tatile bir yere gittiniz, çantanızı attınız, hemen uygulamak için harika. Ama genel olarak ne bereketli bir ürün ne de hani çok çok başarılı bir ürün. Ama güzel mi güzel. Yani kötü de değil, onu da söyleyeyim. En sevdiğim peeling. Bir tane Urban'ın. Bunu geçen kış almış olabilirim. Yedeklediğim ürünlerden bir tanesiydi. Bitirdim sonunda. Bence en güzel peeling bu arada. Ben çok beğendim. Aşırı beğendim bunu. İkinci ya da üçüncü paketimde gerçekten hani yine indirimde yakalarsam alırım. Şu an fiyatı ne kadar oldu bilmiyorum. Kokusu harika. Parçacıkları harika. Böyle kesinlikle canınızı acıtmıyor. Mesela şu an şeyi deniyorum. Louis B'nin peelingini deniyorum. Vücut için mesela beğenmedim. Mara'nınkini beğenmedim. Biraz böyle yakıyor. Yani o parçacıklar bir tık böyle can acıtıyor ve yakıyor. El ayak için çok güzel şeyinki, Louis B'ninki. Ama bu bacaklar için, kollar için benim favorim bu. Bir de Sinoz'u çok beğeniyorlar. Sinoz'u çok övüyorlar. Onu da bir denemek istiyorum ama sanki onun formu da böyle yağlı bir peeling gibi. Yani bu mesela öyle değil. Bu jel gibi bir peeling ve Bence bu çok başarılı. Bilmiyorum. Sinoz'u kullananlar yorum yazsın. Onu çok merak ediyorum ama biraz da yüksek fiyatlı. Bilmiyorum gerçekten o kadar iyi mi? Yani iyidir tabii ki de. Hani belki benim beğenime uymayabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben böyle jel kıvamlıları seviyorum. Bir tane Nivea'nın bu vücut losyonu, sıkılaştırıcı, işte hafif bronzluk veren losyonunu bitirdim. Bundan bir tane daha aldım. Ben bunu genelde kullanıyorum yani. Biliyorsunuz, bitenler videosunda görüyorsunuz. Hafif bir sarılık veriyor. Öyle çok bronzluk vesaire vermiyor. Ama hem nemlendirmesi güzel hem de kokusu güzel. Kullandığım, sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Şeyi de gördüm bu arada. Kaş sabitleyicisinin arkasında şöyle bir fırça vardı. Revolution'ın ürünü bu. Dün bunun yenisini aldım. Yves Rocher'in oje kurutucusu. İndirimli olarak 104 liraya aldım. Yani gerçekten hani yazık ama aldım. Bayağı seviyorum çünkü. Bence en iyi oje kurutucu diye düşünüyorum. Çok güzel. Bence çok güzel. Şöyle damlalıklı bir şişesi var. Tırnağınıza şöyle bir tane bırakıyorsunuz. O zaten yayılıyor. Yağ formunda gibi ama yağ olarak kalmıyor. Ay, inanılmaz terledim şu anda. Yağ formunda ama yağ olarak kalmıyor. Hemen böyle elinizde emiliyor ve ojeniz böyle 2 dakika sonra falan hemen kuruyor. Hiçbir şekilde iz olmuyor. Ojenizi yapış yapış asla yapmıyor. Formunu bozmuyor yani ojenin. Ve ardından direkt böyle işinize gücünüze devam edebiliyorsunuz. O yüzden ben bunu çok beğeniyorum. Yves Rocher'in diğer tırnak ürünlerini de çok beğeniyorum. Bakım yağı, o sarı bakım yağı çok iyi. Tırnak sertleştiricisi çok iyi. Kesinlikle indirimdeyken onlara böyle set halinde bakabilirsiniz. Bir tane şöyle şey bitirmişim. Tester CeraVe bitirmişim. Ben bunu zaten her zaman kullandığım CeraVe. Bu sanırım Dermo Eczanem'den gelmişti. Yani yorum yapmaya gerek yok. Bence en iyi temizleyicilerden bir tanesi. Şöyle Revolution'ın bir parfümünü bitirdim. Yani mini bir parfümü. Bu Passion'ı bitirdim. Ben bunu çok beğendim. Böyle ilk sıktığımda aslında biraz böyle alkol kokusu gibi bir kokuydu. Yani çok hoş bir koku değildi. Ama o koku biraz bekledikten sonra gerçekten çok güzel bir kokuya dönüştü. Ve böyle soranlar olmuştu. O yüzden çok beğendim ve tekrar alabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir tane Selenes'in el kremini bitirdim. Bunu yine keser dibini kullanırım ama çoğu hava şu an bunun. Şey diyeceğim, bu en iyi el kremlerinden bence. Roaccutane vesaire kullanıyorsanız ya da elleriniz çok kuruysa iki el kremi önerebilirim kesinlikle. Bir tanesi bu. Kokusu çok güzel, yapısı çok güzel. Anında o kuruluk gidiyor. Bir tanesi de o şeyin, ay fotoğrafını koyarım buraya. Markanın ismini unuttum. SPF 20 içeren güneş kremi diyecektim. El kremi, o da inanılmaz başarılı. Onun hatta böyle renk açma gibi bir özelliği var. Ona da kesinlikle bakabilirsiniz. Ve yapısı bozulan bir ürün atıyorum. Lovely'nin Sugar Bay isimli bir likit glitter farı varmış ama yani bitik durumda. Çok çok kötü. Bunu birkaç kez sanki videolarda denemiştik yani en az 2-3 kez denemişizdir. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama. Şu ürünü de koymuşum ama ben size bu ürünü gösterdiğimi hatırlıyorum. O yüzden şöyle kısacık geçeceğim. Beaulis'in geçen seneki bir dudak peelingiydi. Çok başarılıydı.
Çok severek kullandım. Hani tekrar görsem tekrar alırım. Bu cümleyi kurduğumu bile hatırlıyorum. Ben bunu size göstermiş olabilirim. Çok beğenmiştim çünkü. Şöyle şunu da göstereyim. Bunu şurasını kesip şu kısmındakini kullanabilirim diye düşünüyorum. Bunu da yenisini aldım. Decubal Roaccutane kullananlar için özellikle ve dudaklarınız aşırı kuruysa tek balm diyebilirim. Yani benim kullandığım en iyi balm. Bana da sizler önermiştiniz. Kesinlikle kuruluk falan olmuyor bunu kullandıktan sonra. Ama bunu bıraktığım an, hani böyle eskiden sevdiğim bir balmı kullandığım anda, Blistex mesela, diyorum ki yani ne kullanıyorum ya, bomboş bir şey, anında kuruyor dudaklar, hiçbir faydası yok. Buna bir kez alıştıktan sonra bence diğerlerini asla kullanamayacaksınız gibi geliyor. Ben herhalde sürekli bundan devam edeceğim. Çok çok iyi. Uzun süre gidiyor. Vazelin kıvamında. Fiyat yüksek. Şu an 250 lira gibi bir fiyatı var. İndirimli fiyatı. Mion'larda genelde indirimde oluyor. En son 160'a görmüştüm. Ben Rossmann'dan 190'a almıştım. Mionlar yakınınızdaysa, ki Mionları da herkes çok bilmiyor. Migros'un Gratis, Watsons'lar gibi kozmetik mağazası. Yavaş yavaş böyle her yerde açıyorlar. Onlar yakınınızdaysa bence oraya bir bakın. En uygun fiyat orada oluyor. Decubal için, diğer ürünler için değil. Oraya kesinlikle bakabilirsiniz. Şöyle iki tane Sephora'nın göz kalemini bitirdim. Bunun yenisini aldım. Bu benim favori kalemim. Çok pahalanmış. <laughs> Çok üzücü. En son ben 180'e falan almıştım herhalde. 250 lira olmuş maalesef. Yapacak bir şey yok. Gerçekten çok başarılı. Asla akma vesaire olmuyor. İnanılmaz güzel bir rengi var zaten. Yani indirimlerdeyken yine yedeklenebilir. Yine bir Sephora ürünü göstereceğim. Bu benim ikinci glossum. İkinci glossumu da bitirdim. Hani şuralara hiç bakmayın. Oralara böyle ulaşılmıyor. Şu dediğiniz yeri çıkaracağım ama bu sefer. Çok zam gelmiş, çıkaracağım bu sefer şu kısmını. Diğerini de sanırım ben atmamıştım. Diğerini de çıkarmaya çalışacağım da ben bunun yenisini alacağım. Üçüncüsünü de alacağım. Bundan sonra da sürekli buna devam ederim. Şöyle göstereyim size. Bunu alın ve dudak dolgusu yaptırmış gibi gezin. Gerçekten çok başarılı. Şöyle bir bakacağım. Aşırı terlemişim ben. Nasıl diyeyim? Güzel bir dudak kalemiyle ben şu an mesela Flormar'ın 244'ünü kullanıyorum ve gerçekten soruluyor yani, çok iyi duruyor dışarıda özellikle ve inanılmaz güzel bir dolgunlaştırma etkisi var. Yakarak tabii ki bunu yapıyor. Biraz tadı acı. Şöyle hani azıcık dilinize değdiğinde ama çok başarılı bir dudak dolgunlaştırıcı. En son 250 liradan almıştım. Şu an fiyatı 360 lira olmuş. Çok uzun süre gidiyor mu derseniz ya 2 ay falan herhalde gidiyordur diye düşünüyorum. Bence yani alınabilir. Çünkü çok başarılı bir ürün. Hani bu fiyatı hak ediyor mu? Ya hiçbir şey artık fiyatını hak etmiyor. Ama ürün gerçekten çok başarılı. Bundan bir tane daha alacağım. Bu bendeki 2 numarasıydı. Ben bunun 1 numarasını da kullandım. Bu daha böyle şey, kahve glosslarla bu daha çok yakışan bir renk. Sanırım tekrar yine aynısından alacağım. Son ürünleri de göstereyim. Şunu yine gösterdiğimi hatırlıyorum ama Wet n Wild'ın bu Photofocus'unu Bitirmiştim. Bunu hemen şöyle göndereceğim. Yine yapısı kokusu bozulanlardan bu Miniso'nun She for She markasının Liquid Highlighter'ı. Bunu tabii ki bitirme imkanım yok. Bu marka gönderisiydi. Geçen sene gelmişti. Kokusu birazcık değişmiş. Bunu da tabii ki şey yapıyorum, gönderiyorum. Bir tane de şunu göstereceğim size. Saçım yapışmış. Hemen onu alayım. Ecowell'in marka gönderisi olarak çok uzun zaman önce makyaj temizleme toniği, makyaj temizleme suyu mu ya da temizleme jeli mi bir şey gelmişti. Bir tane de şöyle makyaj temizleme sütü vardı içinde. Ben o ikisini sanırım iki takipçi arkadaşıma göndermiştim farklı ürünlerle birlikte. Bir tanesini de kendim deneyimlemek için kendime bırakmıştım. Bu makyaj temizleme sütü göz makyajı için kullanmıştım. Gayet başarılı. Biraz da içerik olarak güzel ürünler olduğunu biliyorum. Siz de mutlaka bakarsınız. Bu tarz ürünleri beğeniyorsanız o Ecowell'e de bakabilirsiniz. Ben memnun kaldım. Bence güzel bir üründü. Şöyle bir baktım bir şeyler unutmuş muyum diye ama her ürünü anlatmışım size. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.